Paşa Hazretleri, hayırlı sabahlar.
Sana da hayırlı sabahlar. Nasıl, ailenle vakit geçirebildin mi Taşlıcalı?
Geçirdim paşam. İşlerimi de hallettim.
Artık senin de bir aile kurma vaktin geldi. Ha? Yok mu aklını çelen bir dilber?
Hayır paşam.
Bunu Mahidevran Sultanımıza ulaştırırsın.
Emredersiniz paşam.
Taşlıcalı, Şehzademiz Mustafa'nın en yakınında sen varsın. Ben seni oraya can yoldaşı olasın diye gönderdim. Her türlü ihanete, melanete karşı onu canın pahasına koruyacaksın. Anladın mı?
Merak etmeyin paşam. Son hadiseden sonra her türlü tedbiri aldım.
O hadise hiç olmamalıydı. Neyse, bu sana ders olsun. Bir daha aynı hataya düşme. Haydi. Uğurlar olsun. Yolun açık olsun. Hünkârım,
Pargalı. Ne vakit gelecek bu bahar? Yağmuru, çamuru bitmedi bu kışın.
nice kışlar geldi geçti. Bu da geçecektir elbet.
Mustafa'mdan da haber gelmedi hala. Belli ki bana rağmen nikah kıyacak hatuna. Nedir gayesi? Beni sınamak kimin haddine?
Haşa. Şehzademizin böyle bir niyeti yoktur. O mutlak suretle ne icap ediyorsa onu yapacaktır.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Çünkü onu ben yetiştirdim. O her ne hata yaparsa yapsın, size olan ebedi sadakatinden hiçbir zaman kuşkunuz olmasın. Tıpkı benim gibi.
Neden erken geldin?
Müsaade ederseniz ben Edirne'ye gitmek istiyorum hünkârım.
Nereden icap etti?
İtalya seferi için hazırlıklara başlamam icap ediyor.
Niye acele ediyorsun?
Hünkârım, iyi hazırlık yapmazsak bu seferi neticelendiremeyiz. Eğer beni orada görürlerse idarecilerimiz de gayrete geleceklerdir. Fakat bana ihtiyacınız varsa erteleyebilirim.
Gidebilirsin. Madem gidiyorsun, yanına Hatice'mi ve evlatlarını da al. Bir müddet orada kalın. Ailenle vakit geçir.
Aklımdalar. Havaların düzelmesini bekliyorum. Malum kış şartları, yollarda kötü.